Merhaba arkadaşlar. Bugün telefondan yine tam ekran yaparsanız güzel bir şekilde izleyeceğiniz bir video çekeceğim. Ortalama 20-25 tane soru çözeceğiz. Mobil uygulamadan çekiyorum videoyu. Rastgele bir mobil uygulamadan çekiyorum arkadaşlar. Her seferinde farklı farklı uygulamaları kullanıyorum ki farklı sorular denk gelsin diye. Arkadaşlar başlayalım sorularımızı çözmeye. Sizden ricam videoyu beğenin, kanalı destekleyin. Görseldeki pozisyon kazazedeye hangi durumda verilir? Bu gördüğünüz pozisyon bayıldığında, şok geçirdiğinde, bilinci kapalı olduğunda, havale geçirdiğinde. Tabii ki arkadaşlar cevabımız nedir? Bu koma pozisyonu. Bu kişi bilinci kapalı olduğunda bu pozisyonu veriyoruz. Zaten arkadaşlar hani komada kişinin bilinci kapalı oluyor ya. Bu pozisyonu veriyoruz ki bu şekilde bakın dili boğazına kaçmasın, nefesini tıkamasın, nefes soluk borusunu tıkamasın. Bir de kusma falan olursa mesela bu şekilde kusmuk içeri gitmiyor. Kusmuk da kendini boğmuyor. Bu pozisyon bilinci yerinde olmayan kişilere verilir. İlk yardımcı kazazeden sağlık kuruluşuna sevkini sağlamak için aşağıdaki telefon numaralarından hangisini arar? Cevabımız nedir? Sabit 112 bu. Aşağıdakilerden hangisi bak dinle hisset yöntemiyle kazazede üzerinde yapılan değerlendirmelerden biri değildir? Biri değildir diyor bakın. Deri renginin gözlemlenmesi, soluk verişin hissedilmesi, solunum sesinin dinlenmesi, solunum hareketlerinin gözlemlenmesi. Bak dinle hissetti arkadaşlar. A seçeneği hariç soluk verişin hissedilmesi, solunum sesini dinlemek, soluk hareketlerinin gözlemlenmesi oluyor. Deri rengi alakasız olmuş burada. Şekildeki baş çene pozisyonunun aşağıdaki durumlardan hangisinde verilmesi sakıncalıdır? Solunum güçlüğü olanlarda, dilin geriye kaçıp hava yolu tıkanıklığı durumlarda, ağızdan ağza yapılan suni solunum uygulamalarında, boyun omurlarında hasar olanlarda. Şimdi değerli dostlar, buradaki cevabımız nedir? Bu nedir? Baş geri çene yukarı pozisyonu arkadaşlar. Cevap D seçeneği. Burada boyun omurlarında hasar varsa bu pozisyonu verirseniz boynunu yukarıya kaldırıyorsunuz ya, daha da zarar verirsiniz. Yaralıya ilk yardım yapayım derken daha fazla zarar vermiş olursunuz. Bu soruları biliyorsunuz. Mobilden çözdüğüm için hızlı hızlı çözüyorum. Anlatacak yerlerde anlatıyorum, geçiyorum. Daha detaylı videolar zaten kanalda var. Bakalım şuna.
Burun kanaması olan kazazedeye yukarıdaki uygulamalardan hangilerinin yapılması yanlıştır? Sırt üstü yatırılıp başın geriye alınması, sümkürtülerek burun için temizlenmesi, burun kanatlarının 5 dakika süreyle sıkılması. Şimdi burun kanamalarında biz ne yapıyorduk? Başı hafif öne eğecek, 5 dakika boyunca burun kanatlarını sıkacaktık. Öncelikle bunu bilirsek 3'ün doğru olduğunu anlarız. Eleme yöntemiyle gidelim. C ve D olur. O zaman olabilir. Yani biz yanlış olanları arıyoruz. Sırt üstü yatırıp baş geriye alınmıyor zaten. Baş öne eğilecek dedik. Çünkü neden? Burundan gelen kanlar içeriye gitmesini istemeyiz. Bu da nedir? Bir yanlış, 3 doğru, 2 de sümkürtülerek burun için temizlenmesi. Bu da yanlış. Cevap 1 ve 2. Arkadaşlar sümkürtürken eğer bir kırık varsa, yani bir çatlak ya da kırık varsa zarar verebiliriz. Onun için sümkürtmüyoruz. Aşağıdakilerden hangisi durmuş olan dolaşım sistemini yeniden çalışır hale getirmek için uygulanır? Kalp masajı, atelle tespit, köprü tekniği, rentek manevrası. Şimdi arkadaşlar durmuş olan dolaşım sistemi dediği sistem. Yani dolaşım sistemi dediğinde aklımıza ne gelecek? Kanın vücutta dolaşması. Yani damar, kan, kalp bunlar gelecek. Bu şıklara baktığımız zaman bunların hangisi dolaşımla alakalı? Tabii ki kalp masajı. Kalp durursa dolaşım da durur. Çünkü kalp ne yapıyor? Kanı pompalıyor vücuda. Dolaşımı arttırıyor ve geri topluyor. İşte burada da zaten atar damar, toplar damar, kılcal damar kanamalarında da bahsettik. Kalp atımlarıyla kalp vücuda temiz kan gönderiyor ya, o şekilde bir kanama olursa işte o atar damar kanamasıydı. Geri toplarken ki olan kanamada kirli kan oluyordu. Toplar damar kanaması oluyordu. Biraz alakasız oldu ama aklıma gelmişken söylemek istedim. Kanamalarda kanın açık renkte ve kalp atımlarıyla uyumlu olarak kesik kesik akması hangi tür kanama olduğunu gösterir? Az önce aslında bahsettiğimiz şey buydu. Kalp attıkça açık renkte olması ve temiz bir kan olması. Diş eti kanaması, atar damar kanaması, toplar damar, kılcal damar. Cevabımız nedir? Adı üstünde bakın. İpucu burada. Kalp atımları diyor. Yani atar damar kanaması. Toplar damar kirli kan, koyu renklidir. Kılcal damar basit kanamalardır zaten. Bir soru daha ilk yardımdan çözüp sonra ilerleyeceğim. Omuz veya koldaki kanamalarda kanamayı azaltmak için hangi bölgeye basınç uygulanır? Kanamayı durdurmanın yöntemleri vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunlardan biri de Baskı uygulamak baskı noktalarına. En yakın baskı noktasına, kanayan yere en yakın baskı noktasına uygulayacağız baskıyı. Onun haricinde ne yapabilirdik kanamayı durdurmak için? Kalp seviyesinden yukarıya tutarız. Onun haricinde tampon, bir bez koyarız. Durmazsa bir bez daha koyarız. Çok büyük çaplı bir kanama varsa o zaman da turnike uyguluyorduk. Uzuv kopması varsa o zaman da turnike uyguluyorduk. Bize burada omuz ve koldaki kanama. Çene altı şakak bölgesi, kasığın iç kesimi, köprücük kemiğin iç kısmı. Cevabımız nedir? Omuz ve kol. Bakın mantık yürütün. Cevabımız tabii ki burada köprücük kemiğinin iç kısmı olacak. Şimdi ilerleteyim videoyu, biraz sorular arkadaşlar. Çünkü hep ilk yardım çözmüş olmayalım. Şöyle gidelim. Trafik sorularına doğru gelelim. Evet, bir tane animasyon sorusu var. Hazır gelmişken çözelim. Videomuz oynasın. Yolda kaza olması durumunda nasıl davranmalısınız? Şimdi yolda bir kaza varmış galiba. Videoyu bir izleyelim. Ben de daha önce bu videoyu izlemedim açıkçası. Dubalar var. Herhangi levhalar var. İleride bakın tünel olduğunu gösteriyor. Polis var. Galiba ambulans falan var. Burada işaret koymuşlar soldan devam edin diye. Herhangi bir değişiklik olmaksızın yoluma devam ederim. Kaza yerinin fotoğraflarını çekerim. Hemen kuvvetli bir şekilde fren yaparım. Cevap nedir? Şimdi zaten burada yol daralmış. Bu kazayla alakalı veya alakalı değil. Kaza yerinin fotoğrafını çekmiyor. Kuvvetli bir fren yapmıyorsun arkadaşlar. 2 ve 3 yanlış. Cevabımız burada nedir? Herhangi bir değişiklik olmaksızın yoluna devam edeceksin. Aslında buradaki soru biraz hatalı gibi. Herhangi bir değişiklik olmadan devam edemezsin böyle bir karşılaşmada. Ne yapacaksın? Yavaşlayacaksın. Tedbirli bir şekilde ilerleyeceksin. Bu kazaya baktığımız zaman zaten polis, ilk yardım gerekli teçhizat gelmiş. Sizin ilk yardım yapmanıza gerek yok. Eğer hiçbir şekilde ilk yardım gelmemiş olsaydı ilk yardım da yapmanız gerekirdi. Bu videoya göre devam edebilirsiniz yolunuza. Her üç araçta sola dönmek istiyor. Hangi araç doğru pozisyon almıştır? 3 araçta sola dönmek istiyor. Şimdi baktığımız zaman 3 tane araçta kamyon, yeşil otomobil, sarı otomobil hiçbiri. Sola dönecek arkadaşlar. Burası bir ana yol. Bu tür sorularda levhalara falan bir bakalım öncelikle. Şurada bakın bir tane ok görünüyor. Bu tarafa geç diyor. Burada hangi araç doğru pozisyon almış oluyor arkadaşlar? Tabii ki sarı araç. Zaten yeşil araç burada bulunması doğru değil. Burası tren yolu muhtemelen. Şu oktan dolayı bu ok diyor ki burada durun diyor. Kamyon da burada durmuş. Sola dönüş yapacaksan ne yapacaksın? Burada durmalısın. Sağa döneceksen sağ şeritte duracaksın. Burada doğru olan sarı otomobil yapmış. Diğerleri hatalıdır.
Geçiş önceliği olan yolda gidiyorsunuz. Geçiş önceliğinizi hangi trafik işareti sonlandırır? Baktığımız zaman geçiş önceliği. Yani ana yoldasınız demektir bu geçiş önceliği demek. Hangisi sonlandırır? Tabii ki A seçeneği. Eğer bu levhayı görürsen ne yapacaksın arkadaşım? Tali yola girmiş bulunuyorsundur. Geçiş önceliğiniz artık yok. Siz bu levhayı gördükten sonra tali yolda olduğunuzu anlamanız lazım. Diğer araçlara yol vermeniz gerekiyor. Aşağıdakilerden hangisi hız sınırlaması sonu trafik işaretidir? Cevabımız nedir? A seçeneği. Arkadaşlar şu B seçeneğiyle başlar hız sınırlaması. Mesela B seçeneğindeki levha ne diyor? Bir yolda gidiyorsunuz mesela, bunu görürsünüz B seçeneğindeki levhayı. Onu gördüğünüzde ne anlayacaksınız? Burada en fazla 50 ile gidebilirsiniz. Bir süre gittikten sonra A'daki levha çıkar karşınıza. O zaman nedir? Bu 50 mecburiyeti son bulmuş demektir. Hızınızı artırabilirsiniz demektir. Bu sonlandırma işaretidir. Şekildeki trafik görevlisinin işaretine göre hangisi doğru olur? Trafik işaretine baktığımız zaman arkadaşlar trafik polisine herhangi bir ışık falan yok bu yolda. Bu kontrollü bir kavşak çünkü polisten dolayı. Normalde ışık falan olmadığı zaman kontrolsüz kavşak oluyor. Fakat şu anda biri kontrol ediyor. Bu da polis. Kim kontrol ediyor? Trafik görevlisi. Bu tür durumlarda arkadaşlar ön ve arkası polisin bekleyecek. Kol hizasında bulunan araçlar geçecek. Bu durumda hangisi doğru olur? Otobüs beklemeli, traktör beklemeli, otobüs ileri gitmeli, traktör geri gitmeli. Tabii ki otobüs beklemeli, A seçeneği. Şuradaki araç olsaydı bu da bekleyecek. Ön ve arkası bekleyecek. Şu araçla şu araç ilerleyecek. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki yatay işaretleme sürücülere hangisini bildirir? Şeridin sağdan daralacağını, kontrolsüz kavşağa yaklaşıldığını, sağ tarafta bisiklet yolu bulunduğunu, şeridin sadece ileri, seyir ve sağa dönüş için olduğunu. Bu sorumuza baktığımız zaman okumuz ileri gidiyor, bir de sağa gösteriyor. Yani bu şeritte bulunan araçlar diyor ileri gidebilir, bir de sağa dönebilir. Sola döneceksen bu şeritte bulunma. Cevap D seçeneği. Şekildeki araçların seyrettiği taşıt yolunun çizgilerle ayrılmış her bir bölümüne ne ad verilir? Baktığımız zaman bunda bize neyi anlatıyor? Şeridi tarif ediyor. Yani şuraya ne ad verilir diyor. Şuraya ne ad verilir? Bu nedir? Bölünmüş yol değil. Bakın bu. Bölünmüş yol değil. İki yönlü yol. Bir bu tarafa gidiş, bir de bu tarafa gidiş. Bölünmüş yol olması için ne gerekiyor? Ayrıcı gerekiyor burada.
En basit detaylar bunlar. Trafik uygun olsa bile şekildeki aracın hangi yöndeki hareketi yasaktır? Basit bir soru. Levhaya baktığımız zaman burada U dönüşü yasak levhası var. U dönüşü yasaktır. Evet, 8, ortalama 7, 15 tane soru çözdük. İlerletiyorum. Biraz da motor çözelim arkadaşlar. Hatta şuna bir bakabilir miyiz? Evet, şu soruyu da çözelim. Bu soru çünkü çok soruluyor hocam. Geçiş hakları diyorlar. Arkadaşlar burası kontrolsüz kavşak. İlk geçiş hakkını hangi araç kullanacak? Arkadaşlar baktığımız zaman ilk geçiş hakkını burada bir defa motosiklet en son geçecek. Neden? Çünkü dönüş yapıyor. Kuralımız neydi? En sağdaki araç en önce geçecekti. Traktör, otomobil, kamyonet, bunların hangisi en sağda? Tabii ki kamyonet arkadaşlar en sağdadır. O zaman cevabımız ilk geçecek olan kim? Kamyonet, sonra otomobil, sonra traktör, sonra motosiklet. Yani siz aslında orada bir detay vardı, ona şimdi hiç girmeyelim, kafanız karışır. Siz bu şekilde önce kamyonetin geçmesi gerektiğini bilin. Sebebi de en sağda olması. İlerliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi motor kısmına gelmek istiyorum. Biraz da motor çözelim. Bakalım buradan herhalde motor daha gelmemiş. Bu da değil. Bunlar da trafik. Evet, herhalde bunlar motor diye tahmin ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi araçlarda egzoz gaz emisyonlarını azaltmak için kullanılır? Egzoz subabı, emme manifoldu, egzoz manifoldu, katalitik konvertör. Cevabımız nedir? Tabii ki katalitik konvertördür. Emisyonu azaltır. Emisyonu azaltmak demek ne demek? Doğaya daha az kirli gaz göndermesi demek. Yani doğaya faydalı bir şey yapıyor emisyonu ayarlayarak. Benzinli motorlar hangi prensibe göre çalışır? Sıkıştırılmış hava üzerine mazot püskürtme, sıkıştırılmış mazot hava karışımını buji ile ateşleme, sıkıştırılmış benzin hava karışımını buji ile ateşleme, sıkıştırılmış benzin hava karışımını enjektörle ateşleme. Cevabımız nedir? Benzinli dediğine göre aklımıza hemen buji gelecek. Buji nedir? İşte bizim çakmaklarımıza tık tık ediyor ya da evde ocaklar var ya, tık tık ediyor. İşte aslında mantığınızı oradan yürütebilirsiniz. Buji neyi ateşliyor bizim evde? Doğalgaz ateşliyor. Doğalgaz hangi araçlarda? Gaz hangi araçlarda bulunur? Benzinli araçlarda. O zaman benzin ve hava karışımını ateşleyecek. Buji. Buji dediğinde benzin, LPG araçları aklımıza geliyor. Dizel araçlarda sıkıştırılmış hava üzerine motorun püskürtülmek suretiyle enjektörle oluyor ateşleme. Mazotlu araçlarda. Benzinli motorlar hangi prensibe göre çalışır? Az önceki soruda aynısı değil miydi ya? Evet, aynısıydı. İlerleyelim o zaman.
Hatta bakalım aynısı mı? Evet, şık da aynısıymış. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? El freni çekili olduğu, yağ basıncının düşüklüğünü, motor hararetinin yükseldiği, şarj sisteminde arıza oldu. Bu soru işareti, yani ünlem işareti bulunursa arkadaşlar, soru işareti diyorum pardon. El freninin çekili olduğunu gösterir bize. El freni çekili olduğunda ne olur? Gaza basarsınız, araç ilerlemez ya da böyle sürtünme sesi gelir, çok yavaş ilerler. Eğer bu şekilde de devam ederseniz ne olur? Balatalarınız zarar görür. Yağ çubuğunun görevi hangisidir? Antifriz seviyesini göstermek, elektrolit seviyesini göstermek, motor yağ seviyesini göstermek, soğutma suyu seviyesini göstermek. Adı üstünde yağ çubuğu. Neyi ölçecek? Yağı ölçecek. İdeal yağ seviyesi çubuğun iki çizgi arasıdır arkadaşlar. Yağ nasıl ölçülür? Araç düz bir zemine çekildikten sonra birkaç dakika bekleriz. 5 dakika, 4-5 dakika. Sonra yağ çubuğunu çekeriz. Önce bir yağ çubuğunu sileriz. Kuru bir bezle, peçeteyle işte. Sonra tekrar daldırırız yağ çubuğunu. Tekrar çekeriz, seviyesine bakarız. Bakın, çek, sil, tekrar daldır, tekrar çek ve bak. Sıralamayı unutma. Aşağıdakilerden hangisi motor soğutma suyunun azalmasına sebep olur? Debriyajın kaçırması, radyatörün su sızdırması, ısıtma bujilerinin arızalanması, hararet göstergesinin arızalanması. Soğutma sistemi dediğimizde aklımıza radyatör, vantilatör ve o borular aklımıza gelecek. Soğutma sisteminin boruları. Burada da arkadaşlar motor soğutma suyu neden azalır? Radyatör su sızdırırsa. Radyatörün içerisinde ne var? Su dediğimiz şey antifriz karışımlı özel sıvı. Arkadaşlar unutmayın. Çeşme suyu olursa kireçlenmeye sebep olur. Ama antifrizli su olursa kireçlenme, pas, korozyon oluşmaz. Dolayısıyla sağlıklı olan antifrizli sudur. Aynı zamanda antifriz donmayı da önlüyor. Marşa basılıp motor çalıştığında aracın gösterge panelinde bulunan aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin sönmesi gerekiyor? Kısa farlar, yağ basıncı ikaz ışığı, el freni çekili ikaz ışığı, sinyal lambası ikaz ışığı. Arkadaşlar motor marşa basılıp motor çalıştığında aracı çalıştır, bir kere marşa bastığınızda böyle marşa basmadan önce işte böyle çeviriyorsunuz anahtarı. İlk çevirmede göstergedeki ışıklar yanıyor. İkinci çevirmede araç çalıştığında bunların sönmesi gerekiyor.
Tabii ki bunlardan hangisinin sönmesi gerekiyor? Yağ basıncı ikaz ışığının sönmesi gerekiyor. Kısa far, el freni, sinyal lambası sönmeyebilir. Bunlar çok önemli arıza bildirgeleri değildir. Araç çalışırken de zaten bu ışıklar olur göstergede zaman zaman kullandıkça. Fakat yağ basıncı ikaz ışığı, akü ışığı özellikle bunlar araç çalışırken yanmaması gerekiyor. Evet, bakalım 36, 4, 6, ortalama 25 soru çözdük arkadaşlar. Son soruyu da size bırakıyorum. Videonun yorum kısmına yazın cevaplarınızı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Öyle rastgele sorular aldım arkadaşlar sistemden, biliyorsunuz. Bakalım, tekrar etmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Başarılar diliyorum.